Merhaba kızlar. Bugün akşama neler var bakın bakalım. Sizde neler var mutlaka yorumlara yazın. Ben şimdi pilav yapıyorum. Pilavın içerisine tereyağı ve zeytinyağı koyuyorum ben kavururken. Şimdi tuzunu attım. Bir damla da birkaç damla diyelim limon sıkıyoruz. Neden sıkıyoruz bu limonu? Pilavımızın parlak olması için. Şimdi pilavımızın yanındaki neymiş bakalım. Evet, tavuğumuz var. Tavuğun sosunu yazacağım alt kısma. Denemek isteyen olursa yapabilir. Evet, pirincimizi iyice kavuracağız. Tavuk suyum vardı, dolaba koymuştum. Onu çıkarttım. Tavuk suyuyla bir güzel pişireceğim. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Evet, sizin menülerinizi de yazın mutlaka yoruma. Görüşürüz.